Hacettepe Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümünün YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün 14 Kasım Dünya Diyabet Günü. Bölümümüz emekli öğretim üyesi ve Diyabet Diyetisyenliği Derneği 2. Başkanı Profesör Doktor Sayın Emine Akal Yıldız'ın yanındayız. Hocam kanalımıza hoş geldiniz. 14 Kasım Dünya Diyabet Günü'ndeyiz. Bu senenin global teması diyabetlinin iyiliği. Bu hususta izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkürler öncelikle davetiniz için. 14 Kasım Diyabet Günü olarak tüm dünyada kutlanıyor. İnsülini keşfeden Banting'in doğum günü olan 14 Kasım. Çünkü çok büyük bir keşifti bu diyabetlilerin, özellikle tip 1 diyabetlilerin yaşamını uzatan, sağlığa kavuşturan. Tüm dünyada Dünya Diyabet Günü olarak kutlanıyor ve bu kapsamda da her yıl farklı bir tema işleniyor. Bu yılki tema da iyi olma hali. Diyabet sayısı çok artan bir hastalık aslında, global bir pandemi gibi düşünülebilir. Türkiye'de de 12 milyon üzerinde diyabetli var. Tabii bu diyabetlilerin büyük bir kısmı tip 2 diyabetli %90'ı, %5-10 kısım tip 1 diyabetli oluşturmakta. Ama yaşam kalitesini olumsuz yönde etkilediği için, sağlık masraflarını kontrol altına alınmadığında olumsuz yönde etkilediği için de gerçekten ciddi sorunlar çıkartan bir hastalık. İyilik olma hali, tabii aslında hem fiziksel hem ruhsal açıdan iyilik olma halini içine kapsıyor. Tabii ki bizim meslek grubumuz açısından da beslenmenin yeterli ve dengeli olması, sağlıklı beslenme, aktif yaşamda iyilik halini destekleyen en önemli faktörleri oluşturuyor.
Tip 2 diyabet riski altındaki bireylerin diyabetten korunmada beslenmelerinde dikkat etmeleri gereken hususlar nelerdir?
Tip 2 diyabet çok yaygın, biraz önce de bahsetmiştim. Özellikle de tip 2 diyabetini hastalığın farkında olmayan kişi sayısı da çok fazla. Neredeyse %45-50'si tip 2 diyabet olduğunu bilmiyor. Tip 2 diyabetin ortaya çıkmasındaki en önemli faktörlerden bir tanesi obezite, özellikle de karın bölgesinin yağlı olması, bel çevresi genişliği ciddi bir risk faktörü oluşturuyor. Bir diğeri de fiziksel aktivitenin yetersizliği, hareketsiz bir yaşam tarzı, sedanter bir yaşam tarzı da tip 2 diyabetin gelişmesine katkıda bulunan faktörler. Dolayısıyla yapılan çalışmalar çok büyük çaplı çalışmalar var. Yaşam tarzı değişikliği, yani sağlıklı beslenme ve fiziksel aktivitenin artırılmasıyla tip 2 diyabetin önlenebileceği saptanmış, gösterilmiş. Dolayısıyla özellikle bizim meslek grubumuzda aslında önlenme konusunda çok fazla iş düşüyor.
Sağlıklı beslenme alışkanlığının kazandırılması, hareketin arttırılması, vücut ağırlığının eğer kişi obezitesi varsa %5-10'luk bir vücut ağırlığı kaybı bile diyabetin kontrol altına alınmasına, diyabetin ortaya çıkmasının geciktirilmesi ya da önlenmesine katkıda bulunuyor. Tüm diyabetin, tip 1 diyabet, tip 2 diyabet, gestasyonel diyabet aslında beslenme tedavi ya da tedavi yöntemlerine baktığımızda aslında 4 tane temel bileşen var. Tıbbi beslenme tedavisi, ilaç, insülin tedavisi, fiziksel aktivite ve diyabet eğitimi. Bu dört temel aslında bir puzzle gibi düşünecek olursak birbirini tamamlayan tedavi yöntemleri. Tıbbi beslenme tedavisi aslında isterse en iyi ilacı kullansın ya da insülinlerini çok düzgün yapsın. Ama beslenme tedavisine uyum göstermiyorsa diyabetli birey, bu sefer hem diyabetin ortaya çıkışı prediyabet için söyleyecek olursak hem de diyabetlilerde glisemi kontrolünün ya da metabolik kontrolünün kötü gitmesine yol açabilmekte. O yüzden özellikle önlenme konusunda sağlıklı beslenme alışkanlığının kazandırılması çok büyük payı var, çok büyük faydası var. Bu açıdan söyleyecek olursak sağlıklı beslenme alışkanlığı nedir diye. Özellikle 4 besin grubumuz olan besinlerden süt, yoğurt grubu, et, yumurta, kuru baklagil, sebze, meyveler ve tahıllar grubundan 4 besin grubundan da öğünlerde uygun miktarlarda, tabii ki bireyin ihtiyacına göre, alması gereken miktara göre gerekli miktarlarda, uygun miktarlarda tüketmesini sağlamak. Özellikle posa yüksek bir beslenme alışkanlığı, tam tahıllar, sebze meyveler, kuru baklagillerin yer aldığı bir beslenme programı. Akdeniz tarzı beslenmenin özellikle sağlıklı beslenme modelleri içerisindeki bilimsel geçerliliği ve kanıtı söz konusu çalışmalarla gösterilmiş. Tabii burada önemli nokta zeytinyağı yer alıyor. Özellikle zeytinyağının görünür yağ olarak beslenmemizde yer alması da gene önlenmede önemli katkı. Bunun dışında özellikle önlenme konusunda şeker ilavesinin azaltılması, özellikle şeker içeren besinlerin azaltılması, enerjinin 100 kalorisini geçmeyecek şekilde, yani yaklaşık bu da 25 gram gibi bir şekere denk geliyor sağlıklı beslenme kapsamında düşünecek olursak. Bunun azaltılması, yine yüksek fruktozlu mısır şurubu içeren içeceklerin sınırlanması ya da hiç içilmemesi, Yeterli sıvı alınması, sağlıklı beslenmeyi desteklemek, önlenmesi konusunda önemli katkıları olduğu zaten çalışmalarla da gösterilmiştir.
Peki hocam, kişi diyabet tanısı aldı. Özellikle tip 2 diyabet özelinde konuşursak bu aşamadan sonra diyabetin yönetiminde beslenme nasıl bir rol oynuyor ve diyabetli bireyin uyması gereken temel beslenme ilkeleri nelerdir?
Diyabet tanısını aldıktan sonra mutlaka bir diyetisyene yönlendirilmesi gerekiyor. Aslında diyabet bir ekip çalışması gerektiren tüm kronik hastalıklarda olduğu gibi ilaç, insülin tedavisi, tıbbi beslenme tedavisi, diyabet eğitimi ve aktivite gibi dört temel parçası vardı birbirinden ayrılmayan. Bunun da bir ekip tarafından tedavinin ve diyabetin kontrolünün sürdürülmesi büyük önem taşıyor. Yeni diyabet tanısı almış, tip 2 diyabet tanısı almış bir diyabetlinin mutlaka ve mutlaka bir beslenme uzmanına, bir diyetisyene yönlendirilmesi şart. Tabii ki bu bir ekip içerisinde olan diyetisyenin olması daha da büyük önem taşıyor. Beslenme tedavisinde baktığımızda yapılan şey aslında ilk etap diyabetli bireyin durumunu değerlendirmek. Bu beslenme durumu, besin tüketim kayıtları, laboratuvar bulguları, antropometrik ölçümleri, vücut ağırlığı, obezitesi var mı, bir ağırlık kaybı gereksinimi söz konusu mu, kullandığı ilaçlar, eşlik eden başka hastalıklar var mı, hipertansiyon gibi, kardiyovasküler hastalıklar gibi. Psikolojik durumu nasıl? Çünkü bir diyet listesi değil beslenme tedavisi, diyabette beslenme tedavisi. Dolayısıyla hani zayıflama tamam, ağırlık kaybı öneriyoruz ama bu zayıflama diyetleriyle olacak bir şey değil. Sağlıklı beslenme alışkanlığının kazandırılması. Durum değerlendirme kısmında işte bizim diyetisyen tarafından saptanacak olan şeyler yanlış, sağlıksız olan beslenme davranışlarının saptanıp bunların düzeltilmesi yolunda hasta ile beraber, diyabetli bireyle birlikte hedeflerin konması, ulaşılabilir hedeflerin konması temeli oluşturuyor. Tabii öğün zamanı, öğün sayısı, dışarıda öğün tüketme durumu, tükettiği besinler, pişirme yöntemleri, bunların hepsinin kapsamlı ve detaylı olarak durumun değerlendirilip, sorunların saptanıp, bu sorunlara yönelik de beslenme tanılarının oluşturulması ve buna yönelik öneriler ve hedefler konarak diyabetli bireyle beraber bu hedeflere ulaşma. Ulaşılamıyorsa da bu ulaşmadaki engeller neler? Bunları saptayıp buna yönelik çözümler üretmek gene diyabetliyle beraber. Diyabetlinin mutlaka temel merkezde olması gerekiyor diyabetin tedavisinde ve kontrolünde. Dolayısıyla gene en önemli noktalardan biri gıda güvencesi, sosyoekonomik durumu, hangi besinlere ulaşabiliyor? Bu besinleri nasıl biz Hastaya göre, diyabetli bireye göre ayarlayabiliriz. Her şey bireye özgü değerlendirilmesi gerekiyor. Yani standart bir menü oluşturulması mümkün değil. Bunu unutmamamız gerekiyor. Dolayısıyla doğru besinleri seçme, porsiyon kontrolü en önemli noktalardan bir tanesi de bu. Kullandığı yağlar, miktardan çok cinsleri, biraz önce söylediğim zeytinyağı ağırlıklı bir beslenme modeli çok uygundur. Doymuş yağlar dediğimiz işte sütte, ette, peynirde bulunan, tereyağında bulunan yağları mümkün olduğu kadar en aza indirmemiz gerekiyor. O yüzden görünür yağ dediğimiz yemeklere dışarıdan ilave ettiğimiz yağlarda özellikle doymuş yağları azaltmak. Gene kırmızı et gibi, süt ürünleri gibi, peynir gibi besinlerdeki yağ miktarını da minimuma indirmek için ya porsiyon sınırlaması ya da yarım yağlı ya da yağsız süt ve ürünlerinin tercih edilmesi daha uygun olacaktır. Onun dışında öğün sayısı ve zamanı çok önemli. Tabii bu öğün sayısını belirleyen en önemli nokta diyabetli bireyin bireysel kan glikoz takipleri, kullandığı tedavi, ilaç tedavisi ya da insülin tedavisi bizim için belirleyici oluyor öğün sayısını oluşturmada. Bazen hipoglisemi riski olan, kan şekeri düşüklüğü yaşayabilecek olan, bununla ilgili ilaç kullanan ya da insülin kullanan diyabetli bireylerde ara öğün gerekebilir. Tabii ki bu yaşam tarzıyla da ilişkili. Bazılarında gerekmeyebilir. Ama hipoglisemi çok önemli. Özellikle de diyabetli bireyde, tüm diyabetlilerde standart bir tabii ki bir metabolik kontrol ya da olmasını hedeflediğimiz değerler var. İşte A1C'nin 7'nin altında tutulması gibi, öğün öncesi kan şekerlerinin 130'un altında olması, tokluğun 160'ın altında olması gibi ama bu bireye özgü değişiklik ve esneklik de gerektirebiliyor. Örneğin yaşı ileri olan hastalarda hipoglisemi ciddi risk olduğu için daha yüksek hedefler belirlenebilir. O yüzden böyle standart bir beslenme tedavisi açısından da bir standart menü oluşturmak mümkün değil. Bireye özgü, sağlıklı besinlerin yer aldığı, yine sağlıklı pişirme yöntemlerinin kızartmadan, kavurmadan yemeklerin pişirilmesi, yağ miktarının bir miktar sınırlandırılması yemeklerde. Yine balık çok çok önemli, omega 3'ler özellikle diyabetli demek kardiyovasküler hastalık açısından da risk altında olduğu için, çünkü sağlıklı bireylere, diyabet olmayan bireylere göre daha sık görülüyor.
Mutlaka omega 3'leri almak açısından da haftada 2 kez balık tüketiminin sağlanması, bu konuda desteklenmesi çok çok önemli. Öğün zamanlarını söyledik. Ara öğünlere özellikle de hipoglisemi atakları yaşayan bireylerse mutlaka ara öğünlere dikkat etmesi gerekiyor. Ağırlık kaybında da hedeflerimiz ulaşılabilir hedefler olması obezitesi olan tip 2 diyabetlilerde. Bu hedeflerde de çok hızlı ağırlık kayıplarından biz uzak durmak istiyoruz. Bazal metabolizmayı da yavaşlattığı için ve sürdürülebilir olmadığı için. Vücut ağırlığının başlangıca göre 3-6 aylık dönem içerisinde %5-10'luk ağırlık kaybı bile özellikle tip 2 diyabette remisyonu sağlayabiliyor. Remisyon dediğimiz şey de tip 2 diyabetin ya prediyabete ya da diyabet olmayan bireylerdeki kan şekerleri düzeyine gelmesi, bazen kullanılan oral yoldan alınan ilaçların, diyabetle ilgili ilaçların kesilmesi şeklinde olabiliyor ki bununla ilgili çok fazla yayın var. Gerçekten bireyler vücut ağırlığı kaybını sağladıklarında ve bunu sürdürebildiklerinde başarı sağlanmış oluyor. Ama tabii ki en önemli noktalardan biri bu kaybedilen ağırlığın korunmasında. İşte tabii burada bunu sağlayan, başarıyı sağlayan sağlıklı beslenme alışkanlığını kazanması ve bunu sürdürüyor olması. Beslenme konusunda görüşmelerde mutlaka eğitimin, diyabette beslenmenin ne kadar önemli olduğunun vurgulanması. Tabii tek bir eğitim yeterli değil. Bu bireysel kontrol görüşmelerinde olduğu gibi özellikle 3. basamak sağlık merkezlerinde, endokrin polikliniklerinde yer alan diyabet okulları ya da diyabet eğitimlerinde toplu eğitimlerle de desteklenmesi ve sürdürülmesi de büyük önem taşıyor. Yine dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi hastanın bu yaşam tarzı değişikliğine istekliliği, yapabilirliği konusunda çok iyi değerlendirme yapılarak bu konuda motivasyonun sağlanması. Gene diyabetli bireyle olan iletişimin aktif dinleme yöntemleriyle olması, yargılayıcı olmaması, kişiyi işin içine dahil edecek şekilde iletişimin sürdürülmesi de çok önemli.
Diyabetli bireyler tanılarına rağmen karbonhidrat tüketebilirler mi? Eğer tüketebilirlerse karbonhidratları öğünlerine dahil ederken nelere dikkat etmeliler?
Çok güzel bir soru aslında. Son dönemlerin en çok tartışılan konularından biri. Tip 2 diyabetlilerde özellikle obezitesi var dedik, vücut ağırlığı kaybı dedik. Baktığımızda çok düşük karbonhidratlı diyetler çok kullanılıyor özellikle zayıflama amaçlı.
Şimdi diyabetli bireyde kan şekerini etkileyen en önemli besin ögesi karbonhidratlar ve bu karbonhidratların mutlaka tüketilmesi gerekiyor. Karbonhidratsız bir beslenme diyabetli birey için mümkün değil. Çünkü biz besinlerle karbonhidratı almasak da vücudumuzda kan şekerimiz gene belli bir düzeyde olmak durumunda. Çünkü karaciğerden de bir glikoz çıkışı söz konusu. Dolayısıyla karbonhidratı mutlaka tüketmeliyiz. Kullandığı ilaç ya da insüline göre bu sefer karbonhidratı almadığımızda vücutta farklı metabolik yollar aktive olduğu için bu sefer istemediğimiz, özellikle de insülin kullanan bireylerde ketonlar olabilir, yaptığı insüline göre karbonhidratı yetersiz kalabilir, hipoglisemiler yaşayabilir. O yüzden yetişkin bir diyabetlinin minimum 130 gram karbonhidratı tüketmesi gerekiyor. Tabii ki karbonhidrat için oranımız enerjinin %45-60'ı gibi geniş bir alan. Aslında sağlıklı bireylerden çok farklı değil. Ekonomik durumuna göre, beslenme alışkanlıklarına göre sosyokültürel, evde alınan, pişen yemeklerin tarzına göre, besinlerin tarzına göre, aktivite düzeyine göre, işte vücut gücüyle çalışan bir işte çalışıyorsa, sporcuysa belki %60'lara kadar çıkabilir. Ama insülin direnci ön planda bir obezitesi olan bir bireyse %45-50'lerde tutulabilir. Ama %45'in altına düşülmesini istemiyoruz. Çok sağlıklı değil. Karbonhidrat kaynağı olarak da diyabetli bireylerin tüketmesi gereken karbonhidrat kaynakları tam tahıllı tahıllar. Bu tam buğday unundan yapılmış ekmek, beyaz ekmek yerine çavdar ekmeği olabilir, tam tahıllı ekmekler olabilir. Kuru baklagiller çok iyi bir karbonhidrat kaynağı. Sebze meyveler çok iyi bir karbonhidrat kaynağı ki mutlaka sağlıklı bireylerde de, diyabetli bireylerde de günde en az 2-3 porsiyon sebze tüketmesi, bu iki sebze yemeği bir salata her öğünde de olabilir. Mutlaka meyve en az 2-3 porsiyon olacak şekilde. Tabii ki bu porsiyonlarda da abartmamak gerekiyor. Bir avucu dolduracak meyve büyüklüğünü bir porsiyon ya da bir değişim gibi düşünebilirsiniz. Mutlaka tüketmesi gerektiği süt, yoğurt da gene karbonhidrat içeriği olan besinler. Bunlarda da doymuş yağ azaltmak için yarım yağlı olanların tercih edilmesi uygun olacaktır. Glisemik indeks diye bir kavram var. Besinlerdeki karbonhidratların kan şekerini yükseltme hızını bize gösteriyor. Özellikle glisemik indeksi daha düşük olan besinlere doğru yönelmesi. Bunu nasıl anlatabiliriz? Örneğin işte pirincin yüksek ama bulgurun düşük. Dolayısıyla pirinç pilavı yerine bulgur pilavının tercih edilmesi. Makarna pişirilirken çok fazla haşlanmaması, biraz böyle yarı diri olacak şekilde tüketilmesi.
Beyaz ekmek yerine tam buğday ekmeğinin tercih edilmesi ya da çavdar ekmeğinin tercih edilmesi olabilir. Meyvelerin suyunu değil meyvanın kendisini tüketmesi, özellikle de kabuğu soyulmadan yenebilen meyveleri, elma gibi, armut gibi çok iyi yıkadıktan sonra üzerinde pestisit artığı kalmasın diye kabuklarıyla beraber tüketmesi gene hem posa alımını arttıracak hem de kan şekeri regülasyonuna da olumlu yönde katkıda bulunacaktır. Özellikle düşük karbonhidratlı ya da sıfır karbonhidratlı diyetleri kesinlikle diyabetli bireylerin uygulamaması gerekiyor. Bunların şöyle bir dezavantajı var. Karbonhidratları çok düşürdüğünüz zaman bu sefer diyetteki doymuş yağı, proteinleri arttırıyorsunuz, hayvansal proteinleri ve de çok doymuş yağ alımını arttırarak gene olumsuz yönde etkisi olabilir. Zayıflama üzerinde kısa dönemde özellikle proteinlerin biraz daha doygunluğu artırıcı etkisinden dolayı uyumu artırdığı, ağırlık kaybına etkisi olduğunu gösterse de çalışmalar uzun döneme yaydığınızda normal karbonhidratla düşük karbonhidrat arasında ağırlık kaybı arasında çok büyük bir fark olmadığı kanıtlarla gösterilmiş durumda.
Karbonhidrat sayımı nedir? Her diyabetli birey için gerekli midir hocam?
Şöyle, karbonhidrat sayımı aslında bir öğün planlama yöntemidir. Öğün planlama yöntemleri ister menüler şeklinde olabilir, ister tabak modeli üzerinden olabilir ya da besin piramidi üzerinden geliştirilebilir, değişim listeleri dediğimiz listeler üzerinden olabilir. Karbonhidrat sayımı da bir öğün planlama yöntemlerinden bir tanesidir. İşte diyabetliler mutlaka karbonhidrat tüketmeli ve bunu dengeli tüketmelidir dediğimiz için de karbonhidrat sayımı öğün planlama yöntemi geliştirilmiş. Bunun 3 basamağı var. 1, 2 ve 3 diye. Üçüncü basamak dediğimiz, yani öğündeki karbonhidrata göre insülin doz ayarlaması yapılması ya da kan şekerinin yüksekliğine göre insülin doz ayarı yapılması dediğimiz üçüncü basamak, 1 ve 2. basamak eğitimini almış bireyler ve sadece yoğun insülin tedavisi alan, yani günde 4 doz insülin yapan ya da insülin pompası kullanan diyabetliler tarafından uygulanabilir ve bir ekip tarafından uygulanabilir. Birinci ve ikinci basamaktaki amaç da özellikle diyabetli bireyin hangi besinlerde karbonhidrat olduğunu bilmesi, bir besini yediğinde ne kadar karbonhidrat aldığını biliyor olması ve tüketmesi gereken karbonhidratı sabah, öğle, akşam ve ara öğünlerde dengeli bir şekilde tüketiyor ve gün gün tutarlılığını sağlıyor olması büyük önem taşıyor. Özellikle tip 2 diyabette ilaç tedavisi alan ya da sadece beslenme tedavisiyle diyabeti kontrol altında giden diyabetli bireyler için.
Sabahleyin atıyorum 30 gram karbonhidrat alıp ara öğünde 50 gram karbonhidrat tüketmemesi gerekiyor. Dolayısıyla bu karbonhidratları bir dilim ekmek yediğinde ne kadar karbonhidrat aldığını bilmesi ve bunu öğünlere dengeli dağıtabilmesi, porsiyon kontrolünü sağlayabilmesi açısından bir öğün planlama yöntemidir. Diyabetli birey istekliyse bu konuda da eğitim verilebilir. Biraz aritmetik okuryazarlığı gerektirdiği için, hesaplayabilmesi için bireyin durumuna göre diyetisyen bunu zaten karar verecek olan kişi hangi yöntemle gidileceğine uygulanabilir.
Hocamıza değerli katkıları için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.